Kapattın? Görürsün buradan kaçacağım.
Artık o çocukla görüşmeyeceksin. Buradan çıkman imkansız.
Ayağımın altına mini bir testere saklamıştım. Bununla kafesi keseceğim. Böylece buradan kolayca kaçacağım. Oha bu da ne? Hepiniz videoyu beğenirse bu dikenli duvar yok olacak. Hadi herkes beğensin. Evet, duvar kırıldı. Anne beni neden kafese kapattın?
Lan madem seviyorsun git. Lan madem seviyorsun git konuş işte.
Lan Kamiller utanıyor mu oğlum, niye anlamıyorsunuz? Allah'ım sen bana yardım et. Merve bir bakar mısın?
Efendim Hüsnü?
Bu senin için. Benim sevgilim olur musun?
Ya bu çok güzelmiş. Olurum tabii şapşik.
Yok anasının gözü. Öpücük mü attı lan o bana? Lan tipsizler. Ben yanlış görmedim değil mi? Öpücüktü o. Allah'ım sana geliyorum.
Ana bayıldı lan salak.
Arkadaşlar sevgilisi olmayanlar be.
Ne oluyor lan? O ne be? Kızım manyak manyak işler yapıyorsun bak. Niye vuruyorsun yüzüne? Niye?
Ben makyaj şeyi yapıyordum da.
Ya bir git Allah'ını seversen. Aha yine. Oğlum çok korkuyorum lan. Delirdi bu. Başka bir insan sahiplenmem lazım, orası belli oldu. Ne oluyor lan? O
Bu kedi sahibinin hazırladığı kek hamurunun üzerine bastı ve üstünde yürümeye devam etti. Birkaç saniye içinde hamurun her yeri minik pati izleriyle doldu. Kız hemen pati izlerinin olduğu kısmı kesip ayırdı ve fırına attı. Kek pişince o parçayı kedisinin en tatlı hatırası olarak saklamak için bir çerçevenin içine yerleştirdi. Ve sen de bu kediyi tatlı bulduysan beğeni
Ama.